Çalışın! Durmayın! Çalışın! Seni ölmüş eşek seni! Gebereceksen bir an evvel geber! Durmayın! Çalış! Köpek çalış! Sen ne bakıyorsun yüzüme öyle? Ne duruyorsunuz?
Yaşa Şahin Bey, nur ol, var ol, kurtardın bizi. Gemi de biz de senin malınız artık. Emret, Tanrı gibi buyur bize. Yedi deniz bayrağımız altında tir tir titresin.
Gemi de, içindeki mallar da sizin olsun. Tek istediğim bir an evvel en yakın Anadolu kıyısına çıkabilmek. Alınacak öcüm var benim.
Erkekler buğdayı arabalara yüklesinler. Kadınları kızları da yanıma getirin. Bakalım aralarında dişimize göre olan var mı? <laughs> Gel bakayım. Durun!
Bu dünyaya yaydığınız bütün korkulara ve yaptığınız bütün zulümlere son vermeye geldim.
Susturun şu serseri dervişi!
Şahin Bey, Şahin Bey, tanıdım seni, tanıdım.
Çok kötü. Beni tanıyanlar yaşamaz.
Pis herif! Cezanı çekeceksin.
Kara Hilal derler bana. Tanrı'nın adına Müslümanların öcünü almaya geldim. Hiç kimse kılınıza dokunamaz ve de yüzümü gören kafir yaşayamaz. Davama inananlar ardımdan gelsin.
Arman yerinde ölü adamlarımızın üzerinde dalgalanan bu bayrağı bulduk efendimiz.
Size iki gün müsaade. O kara hilal her kimse, ya kellesini getirirsiniz, ya sizin kellenizi alırım. Anlaşıldı mı?
Tanrı dualarımızı kabul etti anacığım. Bu kara hilal denilen her kimse besbelli Tanrı adına çalışıyor kılıcı kafire. Kurtulacağız anacığım, kurtaracak bizi.
İnşallah oğul, inşallah!
Ne oluyor? Fısır fısır ne konuşuyorsunuz burada? Aç karı! Çabuk defol! Defol! Seninle mi uğraşacağız be? Defol! Defol! Geber!
Kölelik ruhunuza işlemiş sizin! Kılınızı bile kıpırdatmadınız, yaşlı anamı sürüyüp götürürlerken! Sorarım, böyle şerefsiz ve haysiyetsiz yaşamak dokunmuyor mu size?
Sen kim, şereften haysiyetten bahsetmek kim? Irz düşmanı, rezil bir babanın oğlu olduğunu yoksa unuttun mu? Bizler senin o alçak baban yüzünden düştük bu hale. Irz düşmanı bir alçağın oğlusun sen! Bunu unutma sakın!